Rüzgarlı bir gündeyiz. Bugün Teos'ta Tuna Master'ın birinci günü yaşandı. Ama elli, elli tane tekne sadece toplamda beş tane balık alabilmiş. Bakalım. Güzel bir happy hour saati var. Şimdi ona geldik. Yarışçılar dönüyor. Merhaba. Kolay gelsin. Evet, staff'ı sponsor, ana sponsor etkinliğin. O yüzden herkesin çok güzel tişörtleri var. Çok güzel gözüküyor. Gelsinler, seçsinler çünkü çok şey var. Evet. Çok güzel bir etkinlik arkadaşlar. İçeceklerimiz de var.
Gökhan bir de ister bence.
Bence de. <laughs> O buraya bayılır.
Söyleyeyim. Balık üç yüz elli plus.
Gel.
Yani dört yüz kilo çıkarsa hiç şaşmam.
Bakalım neler anlatıyorlar.
Ee, şey yapmıyordu ya, hani makaranın, makaranın ucunda olmakla bir ilgisi yoktu balığın. Yani hiç alakadar olmadı o makaranın drag ile falan. Kendi kafasına yüzdü devamlı. Hiç elli metrenin üstüne çıkmadı. Evet, gelelim bugünün tartısına. Sanıyorum beş tane balık tartıyoruz.
Bakalım neler var. Beş balık var.
Ee, bu arada yani e, geldiler, ha gelemezler onlar. yedi mille falan geliyorlar. Takriben on sekiz mil falan açı. Yani biz balık vurduktan sonra bir on mil açıldık çarpışa çarpışa. Ee, en son üç yüz elli metre derinliklerdeydik. Mazotsuz çalışmıyor tekne. <laughs> O. Evet, ilk balığımızı alıyoruz.
Ah!
Gel kardeşim Mehmet.
Çekim ekibi yakaladı seni.
Bakalım bugünkü skor tablosu ne oldu?
Şöyle bir Melisa'yı paketım bu.
Ee, bakalım tombili bir şey bu.
Bakalım.
Boyu çok uzun olmasa da kilosu güzel olabilir.
Oo. Gel gelin.
Önce boy ölçüyoruz. Nizami olduğunu söyleyebilmek için. Tam tamına yüz kırk santim geldi, değil mi? Tam yüz kırk. Tam yüz kırk. Tam yüz kırk limitte bir balık. yüz kırk santimlik bir çevre ölçümde yapacağız.
Evet. Ne istiyorsun benden? Calaskan indir. Evet. Önce bir kilo, sonra da çevre. Bu arada ben e, onlar iki de balıkla beraber alalım. Yani ikisini beraber kaldırsınlar. İkinci balıklarını tartalım, öyle çağıralım. Evet, bakalım kilo ne yiyecek?
Balıkların devamı da şurada.
kırkı devirdik, elliyi de devirdik.
Su arkana, su, su yanıma gel.
elli bir kilo, elli bir. Bağlayalım nereye? elli bir yüz dedik. elli bir kilo yüz gram.
elli bir kilo.
Evet, Tuna'nın ilk balığı. Bugün ilk balığımız galiba en büyük balığımız, ilk vuran balık. İkinci vuran balık da hani o dev kaybettiğimiz balık oldu. Ee, yedi saat mücadele acayip bir şey. Ee, bir gelsinler. Onlara bir alkış çıkarttıracağım. doksan sekiz çevre. Evet, ilk balığımızı sashimi olmak üzere gönderiyoruz. Bunları biliyorsunuz. Ee, güzel bir soframız olacak. Yiyeceğiz hep beraber. Menü çalışır gibi yapmış bugün.
Evet, bu da ikinci balık.
Herhalde aynı bölgede aldı balıkları. Genelde orkinos sürüsü aynı boylardan oluşuyor. Beraber geziyorlar. altmışı dayanacak gibi gözüküyor. Demek ki elli bir olduğuna göre. Aralarında bir on beş santimde boy farkı olduğuna göre.
Evet, koş arkadaşının yanına. Onları çekeceğim.
Evet, kaldırıyoruz. Evet, yirmi dedik. otuz dedik.
Kocamanlar buradan geliyorlar. Bak.
kırk dedik. elli dedik. Tahminim doğru çıktı. Deminki elli bir yüzdü. Bu da altmış bir iki yüz. Demek ki balık daha yakalasalardı yetmiş bir üç yüz gelecekti bugün. Mevcut. Abi.
Evet, şimdi büyük balığımız geliyor arkadaşlar. Bakalım nasıl, ne kadar büyük.
Evet, üç numaralı balığımız geliyor. Hangi tekneden geliyor? Tuna Tango. Benim ilk teknemin ismi Tuna Tango. Evet, Tuna Tango ekibi nerelerde? Ellerini kaldırsın. Alo, evet buradalar. <laughs> Evet, tartıyoruz. Bunlar iki tane Allah'ın adamı kardeşim.
Nerede?
Dün akşam turnuvaya bir motorları vardı, bir de tekneleri.
Serkan yok. Evet, göremedim.
Başka hiçbir şey yoktu. Sabah düzdüler takımları falan.
Sen de otur.
Balık yakışıklı, sanıyorum yüz yetmiş beş civarı bir şey gelecek bu. Evet, yatıralım bakalım.
yüz yetmiş altı mı beş mi? altı gibi. yüz yetmiş altı santim. Aferin, iyi ölçmüşsünüz. yüz yetmiş beş deklare ettiler. Genelde bizim denizde balık, balıkların boyu daha uzun olur. Buraya gelince çeker. Yolda rüzgar müzgar küçültür. Evet, tartıya geliyor bakalım. Güzel balık bu. Evet, bakalım nereye doğru gidiyor. kırk elli devirdik. altmış, yetmiş, seksen. Evet, sekseni devirdi bu. seksen kilo. seksen kilo yedi yüz elliye bağlayalım bunu. seksen kilo yedi yüz elli gram. Bravo takıma. Allah'ın adamları takımı, helal olsun size. Onu anlayacağız. Bakın aynı boyda iki balık tartıyoruz.
Evet, Team ve Team Serkan şurada oturuyor arkadaşlar.
Çevre farkının ne olduğunu anlayacağız. Bu balığın e, bence doksanları zorlaması lazım kilo olarak diye düşünüyorum.
Ama bugün iyi balık yokmuş. O kadar tekne sadece dört balık diyorlar.
Göreceğiz bakalım.
Bakalım. En büyük balığı göreceğiz.
Evet. Evet. elli, altmış, yetmiş, seksen. Ya ben de bu kitabı yazdım kardeşim ya. Neredeyse gözümle tartıyorum. doksan bir kilo yüz gram. doksan bir kilo yüz grama bağlayalım. Bravo. Burası e, şu anda Türkiye'de balıkçılığın merkezi. En çok balık teknesi olan. Ancak maalesef istemediğimiz görüntüler olmaya başladı. E, bazı balık katliamları gibi. Bunun önüne geçmek istiyoruz. Turnuvadaki adedi düşürdük. Bunun sonrasında da Yaşat Beni diye ciddi bir kampanya başlatacağız. Balık avlamaya varız, öldürmeyi sevmiyoruz. Her tekne bir balık aldığı sürece bu iş doğrudur. Ama beş tane balık yakalayan tekneyi hiç tasvip etmiyoruz. Onu da söylemek istiyorum. Arkasından Yaşat Beni diye bir kampanya başlatacağız.
Bravo, bravo.
Doğrusu bu. Evet, arkadaşlarım kaldırabilecek mi bakalım. Üç kişilik takımın da zor tarafları var tabii.
En büyük balık mı?
Başardılar. Yunus önde geliyor. Evet.
Ben çekeyim.
Bravo.
Evet, sıra geldi günün son balığına. Bu en uzun boylu olan arkadaşımız.
Ha şimdi geliyor. En uzun boylusu.
Ee, Salt Life'dan geliyor. Ee, bu da günün ilk vuruşuydu. En yakın banaydı. Ben gittim. Öyle bir nasiple başladık. Çok güzel mücadele ettiler. Ee, kısa sürede aldılar balığı. İyi iş çıkardılar. Ellerine sağlık. Şu anda günün en büyük balığı. Turnuva böyle de devam eder. Hani daha büyüğü yakalanmazsa en büyük balık olarak kalabilir. O yüzden bu ekibi sahneye alıp bir fotoğraf çektireceğim. Sonra balık gitmiş oluyor. Onlar gelmemiş oluyor. Daha büyük balık gelmezse de fotoğrafımız olmuyor. Onu çekelim. Evet. Yakışıklı. Denizde gördüğümüzde de yakışıklı olduğunu. Bu sanıyorum iki metrelerde bir balık. iki metrenin karşılığı bizde yüz kilodur direkt. Üstüne çıkabilir ama iki metre olup da doksan beş kilo gelen balık olmaz. Bakalım boyu kaçmış. Vay, iki metreden fazla. Tutmadı. Bakayım. iki sıfır beş. iki sıfır beş. iki yüz beş santim. iki sıfır beş pivot oynuyordu eskiden. Evet, şimdi gelelim tartı gerçeğimize. Bunlar çok milimetrik işler çünkü benzer balıklar dolaşıyor denizde. İkinci günde de bunlarla ilgili hani böyle bir santim uzun bir santim kısa çok büyük e, fark yapıyor, onu söyleyeyim. Evet. Buradan toplanan tüm puanlar kendi içinde buranın kupaları var, her kazananı var, her şeyi var. Ama bir taraftan da buradan topladığımız puanlarla önümüzdeki hafta Alaçatı'da devam edip altın kemerle ilgili de bir işlem yapıyoruz. Ee, evet, önce kiloya bakalım. Önce kiloya bakalım. Ne diyor kilo? yetmiş, seksen, doksan, yüz. Evet, yüzü gördük. Biraz daha şişman olsaydı kilo daha iyi olabilirdi ama yüz kilo yedi yüz elli grama bağlayalım. üç tane dijiti severiz. Yarın inşallah iki ile başlayan olur. Bu takımı bir buraya alayım, belli olmaz. Yarın daha büyük balık gelmeyebilir. Bu ekiple bir fotoğraf alalım sahnede. Şu arkada
Gökhan da şurada <laughs> arkadaşlar. Denizden gelen ekibi. Evet, yıldızları alıyoruz.
yüz on sekiz. Deminki balık yüz on dokuzdu mesela, bundan çok kısa olmasına rağmen.
yüz on sekiz.
Ya bu balık böyle yüz yirmi beş falan olsaydı kilosu da yüz yirmi beş olacaktı.
Evet, kameralar çalışsın. Ee, bu arkadaşlarımızın duaları da çalışıyor şu anda. İnşallah bu böyle kalır veyahut yarın daha büyüğünü biz yakalarız diyorlar. Ama şu anda Muzaffer Kumandan edasıyla size bakıyorlar. Evet, alkış sesini duymuyorum. En büyük balık alkışından bahsediyorum arkadaşlar. Haydi! Bravo! Biz de gelelim, evet.
Su, gördün mü balığı? Balığı gördün mü? Woohoo!
Evet, bu arada dizilince belli oluyor. Kıyafetler yıkılıyor değil mi? Mustafa yıktı bu sene ortalığı. Helal olsun.
Evet, Stopu'yu tebrik ediyoruz.
Yani
Çok güzel kıyafetler.
evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar mı? Tabii ki değil. Asıl şimdi başlıyor. Sevgili kardeşim Akşit Ersoy geliyor. Müthiş bir D J. Hazım Körmükçü de bunları böyle konuşturacak size. Bol bol eğlence. Yine happy hour, happy hour. Efes'ten de üç yüz
Evet. Arkadaşımız Serkan'ın yanına geldik. Biliyorsunuz Füme Team bizim desteklediğimiz takım.
Vay kral, ne haber?
Canımız Füme Team. Şu an Serkan'a bugünle ilgili yorumlarını soracağız arkadaşlar.
Tutmadı. Merhaba.
Bugün nasıl geçti Serkan?
Bugün acayip kötüydü.
Yüksek sesle.
Bildiğin gibi değil Aslı. Normalde bir sürü e, bu zamana kadar yüksek havada denize çıktım ama bugün <laughs> hakikaten Poseidon çıldırmıştı. Bizi duman etti. Minkotalarımız tutmadı. Tuttu ama tabii biz motor desteğiyle falan yaptık bunu. E, bütün gün iyi mücadele oldu. Fakat biz balık alamadık. Ama mücadele bitmedi. Pazar günü devam ediyoruz.
Pazar gününü bekleyin arkadaşlar.
Evet, günün kazananı arkadaşlarımız oldu ama şampiyonanın kazanası kim olacak? İnşallah biz olacağız. Bakalım.
Biz Füme Team'i destekliyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz.
Evet, bizi takip edin.
Takip etmeyi unutmayın. Çok güzel balıklar pazar günü inşallah alacak. Bekliyoruz. Teşekkür ederiz Serkan.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Geldi doğru şey. Sen bence şampiyon sensin.
Şampiyon burada.
Nuri abi.
Merhabalar, memnun oldum.
Nuri abi buranın kral balıkçılarından bak.
Ay şöyle şey yapalım.
Öyle hikayeden değil yani.
Gerçek balıkçı.
Evet, onu da takip edin bak Nuri Gün.
Tamam. Nuri ne?
Nuri Gün.
Nuri Gün. Yazıyorum alta. Tamam.
Evet, Orkinos'a bak buradan müşteri çıkarabiliyor. Ben çıkarmıyorum ama Nuri abi çıkarıyor.
Aha.
Instagram'da Bluefin Teos.
Blue Finteos.
Evet.
Alt çizgi falan hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Tamam.
Ama hikayeden değil bak.
Bluefin Teos.
Gerçek gerçek.
Bugün iki tane balık o vurdurdu yani, bilgin olsun.
Bu kadar zor bir günde iki balık vurdurmuş Nuri abimiz.
Bir tanesini aldı. Bir tanesini aldı. Evet.
Bu kadar zor bir günde tebrik ediyoruz Nuri abimizi.
Ve bir şey söyleyeyim mi?
Teşekkür ederim.
Çok acayip nezih bir ortamda balık yakalattırıyor. Eşiyle beraber gidiyor bazen, çay içiyorlar bilmem ne, böyle acayip keyifli bir ortamları var yani.
Oo.
Tavsiye ederim.
Tamam, Nuri abimizi takip edelim arkadaşlar.
Boş dönmek yok.
Mutlaka.
Bluefin Teos.
Blue Finteos takip edelim arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Teşekkürler.
Haber ederim ben sana. Belli olur biraz sonra. Oldu.
Staff'ın renkleri harika. Şuna bayılıyorum. Bunun bikinisini alacağım.
Bayağı şov yapıyoruz, yapıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim şey. Ama P K X'de böyle bir
I found my life and I took a lifetime to perfect it. And I swore to protect it. I swore to protect it. I found my hands when I built a home for me to hide in. One I could take pride in. One I could take pride in. Brushing off the years of dust lying on the photo box. Remember,
Bunlar misafirlerimiz var. Şimdi onları gezdiriyoruz şöyle bir teknemizde. Tuna Masters'ın çok güzel bir açılış videosunu izledik hep beraber. Şimdi dönüşe geçtik. Gün batımı muhteşem. İşte insan bu havalar için denizci olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Pazar günü tekrar çekim yapmayı planlıyorum. Lütfen takipte kalın. Sevgiyle kalın ve denizden gelin.
I found my life and I took a lifetime to perfect it. And I swore to protect it. I swore to protect it. I found my hands when I built a home for me to hide in. One I could take pride in. One I could take pride in. Brushing off the years of dust lying on the photo box. Remembering the parts of me that I kept heavy under lock. Oh, revisiting it all I thought was meant to lift me up, but I felt nothing. I felt nothing. Little girl in my head, she thought that I'd be wiser. I made her a liar, but I told her I'd be nicer. Couldn't follow through, so she's gone no matter what I do. And now I miss her and I blame you. Oh, oh, I miss her and I blame you.